Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çilek reçeli yapacağız. Hemen videoya başlayalım. Çilek reçelini düdüklüde yapacağız. Önce çileklerimizi ayıklıyoruz, yapraklarını. Şimdi çileklerimizi ayıklamaya başladık. Evet arkadaşlar, çileklerimiz birikmeye başladı. Pardon arkadaşlar, konuşamadım. Çileklerimiz birikmeye başladı. Bayağı bir oldu, birikti. Çok az kaldı. Çileklerimizin artıklarını da ziyan etmiyoruz. Onları da tavuklarımıza atıyoruz. Şimdi tekrar bir sudan geçireceğiz. Evet, şimdi düdüklümüze alıyoruz. Büyük çileklerimizi biraz ayırıyoruz. Biraz küçük olsun diye. 1,5 kiloluk çileğe 7,5 su bardağı şeker katıyoruz. Çilek sulandığı için 2 su bardağı su katıyoruz. Bu kadarcık limon tuzu. Biraz karıştırıyoruz. Şimdi ocağımızın altını yaktık. Kapağımızı kapatıyoruz. Kaç saate pişer bilmiyoruz ama kaç dakikaya pişer bilmiyoruz ama ne zaman pişerse biz o zaman size haber vereceğiz. Bir 10-15 dakikaya pişir.
Arkadaşlar, ben dışarıdaydım. Daha yeni eve geldim. Baktım ki böreğimiz pişmiş, reçelimiz olmuş. Çok da nefis görünüyor. Annem mantarlı börek yapmış. Siz yapılışını görmüşsünüzdür. Ben sonradan katıldım. O yüzden anlatamadım. İçinde soğan, mantar, baharatlar, bir de maydanoz var. Arkadaşlar, ben de tavadaki böreği göremedim. Ben gelmeden böreğimi bitirmişler. Bu arada reçelimiz de çok güzel görünüyor. Annemin ellerine sağlık. Sabah kahvaltısında çok güzel olur. Aşağıda da semaver yandı. Çay oldu çayımız. Şimdi ben bu böreği aşağıya hala ninelerime götüreceğim. Çayla birlikte içsinler. Oha, ne güzel. Arkadaşlar, hala ninelerim de birisi Erzurum'dan, birisi de Ankara'dan geldi. Onlar düğün için geldiler. Düğünümüzde ertelenince gezdiler. Yerlerinde duramıyorlar hala ninelerim de. Hep geziyorlar. Bugün de Aksaz'a gitmişler. Pardon arkadaşlar, ben isimlerini karıştırdığım için Akyaka'ya gitmişler normalde de ben isimlerini pek karıştırıyorum. O yüzden yanlışlıkla Aksaz'a gittiler dedim. Pardon. Abone olmayı, beğenmeyi, zil butonuna basıp diğer videolardan haberdar olmayı unutmayın. Hoşçakalın, dostça kalın, abone kalın. Görüşürüz. Bu arada reçelimizin kıvamı da böyle.
Biz 2 bardak su kattık. Biraz sulu oldu. Siz bir bardak katın. Görüşürüz.